Liderim ayak izi bulduk.
Ne suyu ki bu?
Üstüne mi dökeceğim liderim?
Tabii karıştıracaksın alçıyı. Kalıbını çıkaracaksın.
Aynı mı?
Şimdi o aşağı doğru akmaz mı lider?
Hüseyin liderim. Bir bakar mısın suyu ayak izi mi?
Bence akacak o.
Liderim şurada da ayak izi var ama.
Nerede?
Şurada liderim.
Zaten beraber oradan yürümüş.
Bu da lideri.
Evet.
Bakın buradan gelmiş şöyle.
Evet öyle gelmiş. Yine şöyle.
Hadi sen de onu yap bakalım.
Yapayım mı liderim?
Yap tabii.
Gel sen. Daha da oluyor.
Karıştırdın mı yıkan alçını iyice? Tamam, şimdi yavaş üzerine döküyorsun. Donacak hemen o.
Bunu nereye koyayım?
Tamam, koy kenara.
Yakaladı mı?
Allah daha gerekiyor liderim.
Takviye yap bakalım hadi.